Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve değerli gönül dostlarım, şimdi size çok güzel bir dini hikaye anlatmak istiyorum. Hikayemizde Hazreti Davud aleyhisselam ve kırmızı kurtçuktan size kısaca bahsetmek istiyorum. Hikaye edilir ki bizler de nasiplenelim. Başkalarını mevkisine göre değerlendirip küçük ya da büyük görmeyelim. Büyük ve baki olan sadece Yüce Rabbim Allahu Teala'dır Rabbimiz. Hazreti Davud Allah'ın selamı üzerine olsun. Kürsünün üzerine oturmuş Zebur okurken gözleri yerde sürünen kırmızı bir kurda rastlar ve içinden acaba Allah'ın bu kurdu yaratmaktan muradı ne ola ki diye düşünür. Bunun üzerine Allah'ın izni ile dile gelen ona şöyle der: Ey Allah'ın Resulü, her gün gündüzleri bin kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Yani Allah'ı noksanlıkların her türlüsünden tenzih ederim. Hamd ona mahsustur. Ondan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür demeyi Allah'ım bana ilham etti buyurdu. Yani geceleri ise yine bin kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yani Allah'ım okuma yazmasız peygamberlerin olan Muhammed'e, onun soyundan gelenlere ve onun sahabilerine rahmet ve selam ihsan eyle dememi ilham etti. Sen zikrederken neler söylüyorsun bana da bildir de istifade edeyim dedi kurtçuğa Hazreti Davud. Bu sözleri işiten yani Hazreti Davud aleyhisselam kırmızı kurdu küçümsediğine pişman olur. Allah'tan korkarak ona tövbe eder ve dergahına sığınır. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Davud aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amellezi yüze yübelliguni hubbeke.
Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minnel mai barid. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgini ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Peygamber Efendimiz Davud Aleyhisselam'dan söz ettikçe belki de onun zamanını kastedip en fazla ibadet eden kimsenin Hazreti Davud Aleyhisselam olduğunu söylerdi. Dolayısıyla bizim de onun gibi dua etmemizi tavsiye buyurdu. Bu hadiste sevgilerin en değerlisi olan Allah sevgisi başta olmak üzere gönülde yer verilmesi gereken diğer sevgiler dile getirilmiştir. Cenab-ı Hakk'ı sevmek ve onun sevgisini kazanmak bir insan için en büyük saadettir. Böyle bir saadete erişen kimse ömür sermayesini tam manasıyla değerlendirmiş, dünya imtihanını başarıyla kazanmış olur. Allahu Teala kendi sevgisini kazanmanın yolunu ve usulünü peygamberi vasıtasıyla bildirmiş ve ona insanlara şöyle buyurmasını emretmiştir. Resulüm, peki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Cenab-ı Hak bir kulunu nasıl sever diye soran oluyor. Buna göre Allahu Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama Allah falanı seviyor, onu sen de sev diye emreder. Cebrail de o kulu sever, sonra da gök halkına Allah falanı seviyor, onu siz de sevin diye hitap eder. Cebrail de o kulu sever, sonra da işte gök halkına hitap eder, onu siz de sevin der. Göktekiler de o kimseyi sever. Sonra da yeryüzündekilerin gönlünde o kimse kimseye karşı bir sevgi uyanır. Demek oluyor ki bütün varlıklar tarafından sevilmek isteyen kimse önce Cenab-ı Mevla'yı sever. Hadis-i şerif şöyle buyurulur. Seni sevenleri sevmeyi ifadesiyle işaret buyurulan kimseler, yani alimler, salih kullar, Cenab-ı Hakk'a gönül vermiş kimselerdir. Böyle kimseleri sevmek insanın gönlüne derinlik kazandırır. Onlarla bir arada olmak Allah'a bağlılığını artırır. Allah'ın sevgisine ulaşılacak amelleri seven kimse de derin bir hızla yapacağı ibadetler sayesinde Cenab-ı Mevla'nın sevgisine kavuşur. Bir kul Mevlasını canından, ailesinden ve soğuk sudan daha çok sevmek zorundadır. Hatta bir kimse Resulullah Efendimiz'i bile babasından, çocuğundan ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe gerçek mümin olamaz. Soğuk su yaz mevsiminde veya sıcak bölgelerde bir insanın gözünde dünyanın en değerli nimeti sayıldığı için, ayrıca Efendimiz soğuk suyu çok sevdiği için onu burada özellikle zikretmiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz Davud Aleyhisselam'ın bu duasını sevdiği için de onu bize de öğretmiştir. İkinci hedefimiz de Allah sevgisine ulaşmak olmalıdır. Bu hedefe bizi götürecek iki önemli vesile vardır. Biri Allahu Teala sevenleri sevmek, diğeri de Allah sevgisine götürecek amel ve ibadetleri benimseyerek yapmaktır. Gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.